مع توقعاتكم بظهور المهدي قريبا، الولايات المتحدة الأمريكية الآن تطرح مشروع الشرق الأوسط الكبير، وتريد أن تغير وجه العالم خلال ربما العقدين أو ثلاث عقود القادمة. هل برأيكم أن أمريكا قادرة على التأثير على تراث وثقافة الشعوب إلى الحد الذي تسحب به هذه الشعوب إلى ثقافة الولايات المتحدة الأمريكية؟
Diyor şimdi Amerika'nın bir büyük Ortadoğu projesi var.
Evet.
Acaba sizce bu projeyle İslam halkını hakikaten İslam'dan uzaklaştırıp Amerikan kültürüne çekebilecek mi? Sizce ne olacak yani? Bu bir şey var mı? İhtimal var mı?
Büyük Ortadoğu projesi yoktur. Büyük Osmanlı projesi vardır. Büyük Türk İslam Birliği projesi vardır. İslam alemi birleşecek. Bütün Türklük alemi, İslam alemi birleşip çok büyük bir süper devlet yapacaklar. Bu devlet Amerika'nın da lehine olacak, İngilizlerin de lehine olacak, Rusların da lehine olacak ve bütün dünyanın lehine olacak. Dünyaya barış, kardeşlik ve huzur getirecek bir sistem olacak. Ve dolayısıyla Amerika'da kurtarmış bir sistem olacak.
ولكن تتكلمون يعني عن مسألة حقيقة، يعني المراقب للوضع العالمي لا يرى بوادر لما تتفضل به. الذي نراه هو بوادر السيطرة الأمريكية بعد زوال الاتحاد السوفيتي، وأصبح العالم قطب واحد. يعني في طرحكم شيء من الغرابة أستاذ Harun.
Diyor, ben hayret ediyorum aslında bu sizin fikrinizden. Çünkü ortada bu siyasetçiler ve analizçiler böyle ve hiç böyle bir şey görmüyorlar. Yani yakında böyle bir şey olacak. Aslında görüyorlar Amerika'nın yaptığını, tek kutup haline girdiğimizi, Rusya'nın çöküşünden sonra Amerika bütün sahayı işgal ediyor. Yani sizin söylediğiniz böyle umut ettiğiniz meseleler çok uzakta ve herhangi bir emarası, bir delili, bir şeyi yok. Ve nasıl söylüyorsunuz bunu?
Amerika'yı da Rusya'yı da yaratan Allah'tır. En büyük güç Allah'tır. Amerika'yı ve Rusya'yı Bizim görüşümüze sunan, bizim beynimizde yaratan güç Allah'tır. Amerika, Rusya bağımsız bir güç değildir. Allah'ın kontrolünde olan bir güçtür. Allah istediğinde her şey olur. Hazreti Musa zamanında da böyle olmuştur. Hazreti İbrahim zamanında da böyle olmuştur. Hazreti Yusuf zamanında da Hazreti Yusuf'tan kimse böyle bir şey ümit etmiyordu. Kuyuya koymuşlardı Yusuf'u. Sonra da hapse koydular. Ama buna rağmen Mısır'ın başına geçti. Hazreti Süleyman'ı da ummuyorlardı ama muazzam bir dünya devleti kurdu Hazreti Süleyman. Allah isteyince her şey olur. Ayrıca böyle bir görüş olmadığı düşüncesi doğru değil. Avrupa'daki, Amerika'daki analistler, analiz yapan bilim adamları büyük bir Osmanlı projesinin hali hazırda geliştiğini, Türkiye'nin liderliğinde büyük bir İslam birliği oluşacağını onlar kendileri de söylüyorlar. Geçenlerde bir gazetede de bu yayınlandı. Yani bunu herkes biliyor. Gizli olan bir şey değil bu.